Merhabalar, selamlar sevgili Oğlak Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yirmi dört otuz Ekim haftalık kahve bakımınızı yorumluyorum. Her birinize, tüm Oğlak Güneş yükselen Ay burcu Oğlak olanlara güzel bir hafta dilerim. Bakalım bu haftanın enerjileri size ne getiriyor? Size güzel bir ayın doğuşunu getiriyor. Hadi bakalım arkadaşlar, bu evin Bu evin aynen. <laughs> Bu evin doğuşu. Ev alacaklara da demek ki buradan güzel bir mesaj verildi. Vallahi ağzıma öyle geldi. Bu evin güzel doğuşu. Eviniz böyle pırıl pırıl olsun. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar bu güzel ayın ışığı evinize doğsun. Aslında diyeceğim buydu. Vallahi arkadaşlar hatta böyle katlana katlana, yani artan bir mutluluk diyebilirsiniz. Sadece bir konuda değil, birden fazla konuda, hane içinde ve dışarıdaki insanların yüzünden ya da dışarıdaki olaylar yüzünden hane içerisinde bir sıkıntı çıkıyorsa, yani iş nedeniyle ev içerisinde, okul nedeniyle ev içerisinde ya da dışarıdaki üçüncü kişiler yüzünden ev içerisinde bir sıkıntı çıkıyorsa, bununla ilgili ne kadar, kaç tane problem varsa bakın, bunlarla ilgili güzel bir aydınlanma geliyor. Aslında belki biraz daha bekleseymişim, yani şu kısım akıp gidecekmiş aslında ama böyle kısmetmiş. Şimdi hemen şöyle bir fincanınızı sizlerle paylaşayım. Hadi bakın bakalım. Full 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 konuşma. Kendinizle acayip konuşuyorsunuz, başkalarıyla değil. Biraz da arkadaşlar gördüğüm kadarıyla laf haftası değil. Bazen mesela çok konuşuyorsunuz bir şey, şey, hak, bir şey hakkında ama hiçbir şey yapmadan öylece kalıyorsun. Sadece hayal kuruluyor. E o kadar, yani devamı olmuyor. Ama bakın bu hafta çok fazla iç konuşmalar yapıyorsunuz. Dışarıdaki insanlarla çok fazla bir şeyler konuşmuyorsunuz gerekli olmadıkça. Ben burada bir kadının ayağının dibinde oturan bir bebek görüyorum. Ve bu bebeğin hemen önünde de bir hançer var. Üstte de sizi e, bekleyen iki tane güzel heyecan, iki tane mutluluk var ki bakarsanız geyik burada oturuyor. Burada da bakın bir sandık var ki bekleniyor. Şimdi arkadaşlar sizler bir telefonun üzerine oturmuş bekliyorsunuz. Demek ki bir yerlerde illaki aranmak zorunda değilsiniz. Bir yerlerden bir sonuç, bir cevap bekleniyor. Ve bu beklenen cevapla ilgili şöyle bir durum var. Gelirse yeniden doğmuş bir bebek gibi olabilirsiniz. Yani bu işle ilgili ilk tecrübeniz olabilir, ilk deneyimler olabilir. İlk defa bu kadar hani bu gelecek cevapla, gelecek sonuçta ilk defa belki hani ev alacaksınız, ilk defa bir yerlere kaydoluyorsunuz. Bunun heyecanı var. Ee, yalnız bir kadının ayağının böyle altında olmanız, bir kadının, yani kötü bir kadın değil bu arada, sizi yönlendirmesinden bahsediyor. Evet anne olabilir, evet belki kız çocuğu var. Onun isteği sizi yönlendirebilir. Hani onun uğru, onun şansı diyerek böyle bir yönlenme durumu olabilir. Belki varsa hani abla, eşiniz, hani e, kadın O şekilde de bir yönlendirme durumu olabilir. Ama buradaki hançer ve hemen karşısında bakın eğilen bir kişi var. Siz şuradan bahsediyorum bakın. Hançer karşınızda hani eğilen kişiyle ilgili. Şimdi arkadaşlar normalde çok fazla anlaşamadığınız S harfli bir kişi sizinle ateşkes yapmak isteyebilir. Sizinle barışmak isteyebilir. Neyden dolayı? Sırf bu gelen telefonla sizin yeniden bir hayat kurmanız, sizin yeniden ayağa kalkmanızla ilgili size bir yanaşma durumu olabilir. Ha evleniyorum, yeni bir hayat kuruyorum olabilir mi? E, olabilir tabii ki. Yani yapma, etme, evlenme, işte ben de sana açılmayı bekliyordum, tekrardan seninle konuşmayı bekliyordum derken geçti Bolu'nun pazarı diyebilirsiniz bu kişiye. Yere doğru, yani haneye doğru bakan bir tane dokuz rakamınız var şurada. Arkadaşlar bu aşağı doğru bakan dokuz rakamları hanede artık bir şeylerin sonlanması, bu arada iyi, e, sonlanması anlamına geliyor. Eğer ki sürekli hane içerisinde ya da gündeminizde sürekli işte okula gidiyorum, e, sıkıldım, sürekli sınavlara giriyorum, işte hiçbir sonuç alamıyorum, sürekli aynı şeyler oluyor, işte okulla ilgili, işle ilgili sürekli aynı şeyden dolayı biz kavga ediyoruz, sürekli parasız kalıyoruz, sürekli böyle böyle böyle. Yani sürekli habire aynı şeyler oluyorsa aslında bir e, çıkılmaz döngüye girilen olaylar varsa, bakın aşk hayatınızla ilgili de sürekli olarak ayrılıklar, çok fazla iki gün barışık, üç gün ayrı kalıyorsanız ya da iki gün ders çalışıyorsunuz, iki gün çalışmak istiyorsunuz, sonra üf, çok sıkıldım deyip bırakıyor musunuz? Dengesizliklerle ilgili artık bir son geliyor. Evet, son güzel ama sizin beklediğiniz şekilde olmayabilir. Neden derseniz. Çünkü arkadaşlar yeni bir başlangıç var. Yeni başlangıç varsa çok emek verdiğiniz insanları, çok emek verdiğiniz, yani iki üç senedir diyelim çalıştığınız bir işi, iş yerini, mesleği bırakıp meslek değiştirebilirsiniz. Emek verdiğiniz konuları bırakabilirsiniz. Çünkü yorulmuşsunuz arkadaşlar. Yani uzun zamandır evlisinizdir ama ayrılabilirsiniz. Emek vermeniz demek sizin onda mutlu olduğunuzu gösterme sadece bir çaba olduğunu gösterir aslında. Ve çabalamaktan çok çok yorulmuşsunuz. O yüzden bakın yeniden hayatınıza almak istediğiniz, yeniden hayatınıza böyle doldurmak istediğiniz bazı şeyler var. Ha sağlıktır, kilo veremiyorsunuzdur, artık yeter artık uğraşmayacağım deyip bir mide ameliyatı bile yani buna girebilirsiniz. Bu kadar gerçekten hani hayatınızı değiştirecek büyük önemli kararlar veriyorsunuz. Dediğim gibi sizi belki üzebilir, aa işten çıkacağım bilmem ne, ama devamında sizi bekleyen bir güzellik olduğunu bilin. Güzel bir şifa, güzel bir umut var. Şöyle bir bakıyorum başka neler var. Dediğim gibi aklınızda çok konuşuyorsunuz, insanlarla bir şeyler konuşmuyorsunuz. Daha çok yaptıklarım anlatsın, gözümden anla. Hani böyle ters baktığımda çocuğuma, ters baktığımda eşime, yani sus diyorum, konuşma, girme o konuya diyorum gibisinden, yani bakışlarınızla belki anlatıyorsunuz. Çünkü dışarıya dair yapılan pek fazla bir konuşma yok. Biraz hatta sessiz bile diyebilirim sizler için ama içinizde yaptığınız çok büyük, kendinizle muhakeme yapıyorsunuz belki de bir konuşma var. Şurada ufacıcık bir kapınız var arkadaşlar bakın. Bir aranmayla aslında gelebilir. Bakın kapı var, kapının kulbu var.
Ve burada da karın ağrısı yaşayan sizler varsınız. Şimdi buradaki karın ağrısı yaşamanız sizin stres altında olduğunuzu, çok çok heyecanlandığınızı ama bu heyecanla beraber gelen yapamam edemem korkusu, işte ödeyemem korkularınız olabilir. Bu yüzden de karın ağrıları yaşayabilirsiniz ki karnınız ağrıyor görünüyor zaten. Demek ki sizi bu hafta heyecanlandıracak bir şeyler var. İşte ay ilk defa sınava gireceğiz, işte ilk defa buluşuyoruz, ilk defa işte iş deneyimi, tecrübe elde edeceğim, işte sonuçlar açıklanıyor vesaire. Yani sizi bu şekilde e, karnınıza ağrı sokacak bazı olaylar olabilir ve güzel de bir anahtarınız var aslında. Hani korkmanıza gerek yok. Ufacık bir kağıt var. Şimdi kağıt çok ufak görünüyorsa bu bir mahkeme ise evet ertelenebilir. Çünkü çok küçük. Onun haricinde aşk dolu mesaj değil de hoşlantı ya da ilk merhabalar olabilir. Eğer bir ödeme almak istiyorsanız ödemenin yarısını, bir kısmını bu dönemde alabilirsiniz. Gelelim şimdi şu kısma. Bakın bu sıkıntınız hem hane içi olabilir. Bir. İkincisi, şurada görüyorsunuz ki ikili ilişkiler, daha doğrusu üçüncü kişilerin dahil olması nedeniyle ortak insanların dahil olması yüzünden aranızda çıkan bir tartışma olabilir. Veyahut da bakın iki büyük kişi konuşuyorsunuz ama karşı tarafın aklında başka şeyler olduğu için sizi dinlemiyor. Hatta bakın burada birisi, o söylediğim kişi sanki tuvalet varmış da tuvalete diye böyle kusuyor gibi bakın. Şu renk, şuraya odaklanın, koyu renklere odaklanın. Hani şu beş ve iki rakamlarına odaklanmayın. Onları baz alarak söylüyorum zaten. Bakın ikili ilişkide e, devamlılık isteniyor. Hani anlaşa, konuşarak anlaşalım diye. Ama buradaki kişi bakın kafası, göz, burun, e, bir kişi alnını tutuyor, bir kişi arkadan ittiriyor. Ağza bakın. Bakın diye böyle sanki burada bir lavo, tuvalet var ve oraya böyle kusuyor gibi görünüyor. Kişi sizin söylediklerinizi duymak e, istemiyor. Genellikle bu karşınızdaki insan hatalıdır. E ben hatamı biliyorum. Senin bana hani söyleme. E hata yapmışsın, hiç mi konuşmayayım? Yani hiç mi kendimi ifade? Yok hayır, ben zaten biliyorum. Bir de senin konuşmana hani gerek yok diyerek hani hata yaptım ben biliyorum. Senin hani konuşman bir şeyi fark ettirmeyecek, sus artık gibisinden bir konuşma olabilir. Şöyle aktığı kadarıyla akıttırayım ki altında ne var onu görelim. Hmm, bak şimdi. Burası komple temizlendi değil mi? Ama ne var? Bir kadın var arkadaşlar. Bu kadın sizin hayatınızın sıkıntılı olmasının asıl sebebi. Yani çok fazla belki bununla ilgili kendinize itiraf edemiyorsunuz. Ya kadınsanız kendi kendinizi de sıkıyor olabilirsiniz. Ama onun dışında bir kadın var.
Bu kadından birazcık rahatsızsınız ve bu yüzden de başka konularda da kendinizi sıkıyorsunuz. Çok seneler önce söylediği bir laf bugün için sizi etkiliyor olabilir. Bu kadınla aranıza bir mesafe koyabilirsiniz. Sebebi nedir? Sebebi kendinizi yeniden bulmak adına ve bazı konularda birinci olmak, önceliklerinizi değiştirmek adına bu kadından uzaklaşmanız gerekiyor. Şimdi aa kadın hemen anne diye girmeyelim. Çünkü bu hafta okuyorsunuzdur, çalışıyorsunuzdur, iş yerindeki insan, öğretmen, işvereniniz, bakın eğer bir kadın varsa, hani e, sizden mertebe olarak üst seviyede bir insan varsa, bu kişinin söyledikleri işte teyzedir, haladır, bakın bu kişiler de biraz sıkıntınızın sebebi olabilir. Yani bir kız arkadaşınızla geziyorsunuz, amma geziyor bu da kızlarla bilmem ne, amma geziyor erkeklerle, İşte bu da kaldı, dul kaldı. Yani bu tarz e, iğrenç konuşmalar yaptığı için ya da işte sizden zaten bir şey olmaz, niye bu bölümü okuyorsun falan, böyle bir konuşma yapabilir. O yüzden bu kadınla aranıza mesafeyi yani direkt koyuyorsunuz. Hem kendiniz için hem çocuklarınız varsa onlar için. Ay arkadaşlar, ne dilediniz, neler geçirdiniz aklınızdan bu aralar. Çünkü siz ve karşınızdaki kurum, kuruluş, kişi resmen ortaklaşa bir şeyler yapıyorsunuz. Ve bakın arkadaşlar, bu bir miktar para, hem de e, yavrusuyla gelen bir para. Onu söyleyeyim. Hafif bir kalp görüntüsü var ama bu yani sizi mutlu edebilecek bir miktar, en fazla hani o kalbin anlamı burada odur. Çünkü bu direkt olarak ele geçecek toplu bir para ama devamında yavrusuyla beraber geliyor. Bu da güzel bir şans, güzel bir fırsat. Onun haricinde hanenin, yani şöyle bir tabağa baktığımda da neredeyse bakın düşman kısmında bir şey yok. Sadece kendinizle ilgili konuşmalar var. Gündemleriniz daha çok ailem ve dışarıdan aileye gelen insanlar, küs olduğunuz yakın akrabalarla tekrardan aranızda bazı onlardan gelen geri dönüşlerle bir düzelme durumu olabilir. Benim söyleyeceklerim bu şekilde. Eğer hala kanala abone değilseniz abone olmayı, beğeni tuşuna basmayı ve niyetinizi aşağı yazıp mühürlemeyi unutmuyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.